Sizinle hmm, yine bir Minecraft ım, ım, üçü, üçüncü serisi geldi. Bugün de işte abim katılırsa gelecek, gel gelmezse gelmeyecek. Bugün şu an ben tatil olduğum için çekeyim dedim, derslerimi de yaptım. Hmm, Bugün de işte hmm, daha fazla madene gitmeyi düşünüyorum. Tamam. Bak ya. Bizim golem nerede ya? Boş boş duruyor. Bu arada alt, altı abone olduğum için hepinize teşekkürler. Ee, işte sadece iki videoyla altı abone oldum. Abim iki videoya videoyla iki üç abone almıştı sadece. Ama altı abone olduğum için teşekkür ediyorum. Ah. Köylüler hiç yok ya. Şuradaki tepedeki var. Sadece. Sadece o. Aha, buradaymış.
Hmm. En son dediğim gibi abim gelirse mağaraya gideceğim. Gelmezse de burada böyle hmm, sizlerle birlikte biraz daha başka odunlar. Kendimize belki ev yaparız bir gün. Oh. İki tane büyülü.
Yiğit. B b b b b.
Hmm, şimdi abim de geldi. Abim de geldi. İki elmasını vereyim. Abi.
He.
Manyak çocuk sesi niye çıkartıyor?
He. Çünkü çocuk gibiyim de. Bak ayıcığıma.
Hani bakayım.
Kostümüme.
Aa, gözükmüyor.
Hi hi. Nasıl? Ruspi. Hi hi. Bak.
Aa. Ah. Çok tatlı. Kısa lan o.
Lan mağarada doğdum.
Hmm. Nasıl lan? Al iki elmasını teslim ediyorum sana.
Şimdi o zaman. Şimdi gözüküyor mu?
O gözüküyor.
Tabii oğlum. Karizmatik.
Benim karakter stilimi gördüler zaten.
Seninki gözükmüyor ki oğlum bende.
Seninki de bende gözükmüyor.
Nasıl lan gözüküyordu? Yalancı.
Neyse ben mağaraya iniyorum.
Hatta dur şununla gezeyim. Kendi oluşturduğumla. Arkamdan iki tane zombi geliyor. Söyleyeyim.
Hani?
Bana kapıldılar şimdi de.
Mağaraya gidecektim lan, nerede?
Tamam. Yiğit ben mağarada doğuyorum. Bir dur.
Ben...
Bir dur.
Tamam. Ben yataktan şey çektiğim için oradayım. Ha ne ne?
Bir durarsan beni öldür.
Niye?
Gerizekalı ben orada doğuyorum ya.
Tamam al.
Işınlan. Salak ya.
Tamam.
Nasıl lan sen ölmedin?
Benim canım çoktu.
Benim de çoktu. Whee!
Dolu muydu yüzde yüz?
Evet.
Bilmiyorum. Ne için gelmiştim lan ben? Ha, abim gelirse mağaraya ineceğim dediydim.
Ulan cakkal.
Abim gelirse dedim. Sen niye video çekmiyorsun?
Ulan gerizekalı. Ya niye şey huzurlu değil?
Tamam yapayım.
Ah, kaskım kırıldı. Hadi yap.
Tamam yaptık.
Ölünce yapıyor zaten.
Kendin yap o zaman. Allah.
Ben şu an yapabilecek durumda mıyım? Bir şey yapıyorum.
Ee, en son buradan dört şey çıkartmıştık arkadaşlar.
Oksijen yok mu? P P'leriniz
Elmas da.
Ya Yakup ananı satayım.
O ne lan?
Ananı satayım.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bugün birkaç dakika veya saat sonra tekrar video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın ve bay bay.